Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, bugün Kur'an Öğreniyorum serisinin on yedinci dersindeyiz. Bugünkü konumuz şedde. Şedde. Evet. Şedde şu şekilde yazılır. Şöyle dişli. Harfin üstüne gelir. Altına gelmez. Üste olur ve hangi harfin üstüne gelmişse o harfi iki kere okutur. Yani o harften orada iki tane var demektir. Mesela şöyle hemzeden üstünlü bir hemze E. Bu da şeddeli ve üstünlü bir B harfi. Harfin ismi B. Vuracağız. E'den B'ye vurup, yani hemzeden B'ye vurup iki kere okuyacağız. Şöyle. Eb, B. Bakın. Eb, B. Eb, B. Aslında bu nedir? İki tane B düşünün şurada. Şu olmadığını düşünün. İki tane B. Birinde cezim var, birinde üstün var olarak düşünün. Açılımı bu böyle diyelim yani. Eb, bir de B. Eb, B. Ama böyle ayırmadan okuyoruz. Ve e, bölmeden. Eb, B. Eb, B. Evet. Esreden B'ye vuruyoruz. İb, B. İb, B. Ötreden vuralım. Ub, B. Ub, B. Evet. Bütün burada misallerde, örneklerde hepsinde hemzeden e, diğer harflere vuruyoruz. Diğer derslerde de herhangi bir harften e, herhangi bir harfe vuracağız. Yani hep E'den e, bir harfe vurma değil. E, okuyuşta göreceğiz onları inşallah. Mesela cim'den nuna vururken, hemzeden nuna vururken, tha harfinden mime vururken gibi onları misallerinde göreceğiz. Burada kolay bu şekilde. Hep hemzeden diğer harflere vuruyoruz. Alfabedeki ba, ta, tha, cim, ha, ha, dal gibi bunlara vuruyoruz. Bu şekilde kolay. Evet. Burada ba harfinde okurken şöyle bir ses çıkabiliyor. Bu sesi önlememiz lazım. Bu sesi yapmamamız lazım. Nedir o ses? Şöyle okurken Bu ses. Eb, ebbe, ebbe. Bu şekil değil. Ebbe, ebbe. O ses zamanla e, genize gidip genizde bozuk bir sese dönüşebiliyor, okuyuşu bozabiliyor. Evet, şu şekilde okuyacağız. Bu B harfi, bir de dal harfinde bu var. Ebbe, ebbe, ebbe yapmadan ebbe. Türkçedeki P'ye de kaçırmadan tabi. Sert bir şekilde değil. Burada mesela et de. Burada da ta'ya kaçırmadan. E, ta'ya yaklaştırmadan. Et de. Şöyle değil. Edde. Bu ses değil. Ed, edde demeden şöyle. Et de. O ses kesilsin. Et de. Burada da ebbe, ibbe, ubbe. Bakın ötreli dudakları öne sürüyorum. Dudaklarımı yumup ileri sürüyorum. U, U. Ba'da da dudaklarımı söyledikten sonra geri çekiyorum söylerken. Ubbe, ubbe. Evet. Ta'ya vuruyoruz. Et, te, it, te. Bakın. Et, te. İki tane T var yani. Ta. Et, te. İt, te. Ut, te. Dudaklar yine bunda önde. Bunda geri çekiyorum. Ut, te. Evet. Yine hemzeden th harfine vuruyorum. Şeddeli. Es, akacak ses. Es, İsse, İsse. Dudağımı uzatıyorum. U derken usse. Sağda geri çekiyorum. Usse. Evet. Cim. Bu da dilin üstünden çıkıyordu. Türkçedeki gibi C değil. C, C, E, I, U, gibi. Burada da E, C, E, C, İ, C. İki tane cim var yani. İ, C. Dudaklar önde yine bakın. U. U, C. Burada C'mi söyleyince geri çekiyorum söylerken. Şimdi bu e, bu video, bunun videosu var. Oynatma listelerine girdiğiniz zaman bu kanalda Harf talimi ve dudak talimi diye üç tane videomuz var. O videoda işte medli var, cezimli var, bir de şeddeli var. Şeddeli kısmını söylerken dudaklara dikkat edin. Bakın orada nerede ileri sürülüyor, nerede dudaklar geri çekiliyor. O da dudak talimiyle ilgili de orada ufaktan da olsa bir e, görsellik var. Dudak taliminin hepsi yok orada ama orada var yani. Oradan izleyebilirsiniz. İstifade edilebilir. Tekrar okuyalım. Etce, itce, ucce. Evet, burada da H harfi. Eh, ehha, gibi kalın değil. Eh, ihha, ehha. Boğazı sıkarak ehha. Ha demiyoruz. Bakın ehha. Harf kalın değil çünkü. Ehha, ihha, ihha. Dudakları ileri sürüyoruz. U, uhha. Geri çekiyoruz ha'da. Uhha, ehha, ihha, uhha. Burada kalın A sesiyle okuyacağız. Ha harfin ismi neydi? Ha. Hemzeden ha'ya vuruyoruz. Ehha, ehha, ihha, ihha. Dudaklar önde yine U'da. Uhha geri çekiyoruz. Uhha. Bir de ikisini de esreli okuyalım. Hemzeyi de ha'yı da. Bu harf taliminde bu şekilde de okunuyor. İhhi, ihhi. Ha'yı yerine götüreceğiz, mahrecine. Çok yüzeysel değil. H gibi değil. İhhi, ehha, ihha, uhha, ihhi, ihhi. Evet. İkisi de esrel okuyoruz. İhhi. Burada da dal. Ette. Ette. İtte. İtte. Dudaklar önde u'da. Utte. D'yi dal söylerken geri çekiyoruz. Utte. Evet. Burada da zal, peltek dediğimiz üst dişlerden dilimizin ucunu dışarı çıkarıyoruz. Tabi iki dişin arasında kalıyor. Alt, alt dişlere de dilin altı değiyor tabi. Ama üstten sürtündüğü yerden, üst dişlere değdiği yerden ses çıkacak ve akacak. Ezze, ezze, izze.
İzze. Uzze. Dudaklar önde, burada geride. Uzze. U, ra üstünlü kalın okunacak şeddeli. İki tane ra var yine burada. Erra. Erra. İ'den ra'ya, ra yine kalın. İrra. İrra. U'dan ra'ya vuruyoruz. Yine ra kalın üstünlü. Ürra. Ürra. İkisini de esreli okuyalım. İrri. İrri. Evet. İ ve ra direkt ince. İrri demiyoruz. İrri değil. İrri. İrri. Bu da zay harfi şeddeli üstünlü. Ezze. Ezze. Z sesi keskin akacak. Ezze. İzze. İzze. Uzze. U'da dudaklar ileride, Z'de söyleyince geri çekiyoruz. Uzze. Evet. Sin yine bu da akacak. Üstünlü ve şeddeli. Esse. Temiz çıkacak ses. Esse. İsse. İsse. Dudaklar önde U'da. Sin'de çekiyoruz geri. Usse. Usse. Evet. Şin bu da akacak. Tefeşşi sıfatı var. Eşşe. Eşşe. İşşe. İşşe. Ötreli U. İleride dudaklar, şinde geri çekiyoruz. Uşşe. Uşşe. Evet. Sad kalın. Bakın sin inceydi. Dilin kökü aşağıda kabarmadan. Burada sad harfini söylerken A sesiyle ve dilin kökü de kabaracak. İsti'ala ve itbak sıfatları var bunların. Evet. El-sa. E. Kalın değil. A yapmayıp sad harfine kaptırıp da E'yi de A okumayacağız. Assa değil yani. E. El-sa. Esse dersem şu olur. Esse. Bu el-sa. Sa. Dilin kökü kabaracak. El-sa. İssa. Bakın bu isse. E. Dilin kökü aşağıda. Bu dilin kökü kabarık. İssa. U. Dudaklar önde. Saatta geri çekiyoruz. U. Ussa. Ussa. Bu da usse. Bakın ince. Usse. İssa. İsse. Ussa. Usse. Evet. Bu da dad harfi.
Burada da şeddeli bir dad harfi var. Allah, Allah, İllah, İllah, Allah, Allah, İlli, İlli. Evet, esreli olarak da ikisini İlli, İlli. Evet. Bu sert ve kalın. Ta, et, ta. Ta yapmıyoruz. Et, ta. Bakın et, te, et, ta. İt, ta. İt, te. Ut, ta. Ut, te. E sesi bu A sesi. Et, ta. İt, ta. Ut, ta. Esreli okuyalım ikisini. İt, ti. Evet. Peltek dediğimiz Va harfi. Bakın bu zel ince, dilin kökü aşağıda. Bu dilin kökü kabarık bir şekilde A sesiyle okuyacağız. Evva. A demiyoruz. Avva gibi değil. E. Va'ya geçerken kalınlığa dikkat edeceğiz. İnceden kalına geçiyoruz. İnceden kalına, kalından inceye geçişlerde dikkat ediyoruz. Evva. Dilimizin ucu üst dişlerden dışarı çıkacak. Üst dişlerin arkasına değil. Evva. Evva. Buna da benzer gibi bir ses bazen olabilir ama bu daha temiz çıkacak. Bu biraz daha vızıldaması, biraz daha akacak yani. Bu istitale sıfatından dolayı bu çok fazla bu vızıldar gibi bir ses değil. Daha temiz. Bu Allah, Allah, İllah, Allah. Bu Allah, İllah, Allah. Yani okurken birbirine belki bazen karıştırabiliyor. Sanki dinlerken bilen ayırabilir, kelimeyi bilir veya harfin sesini bilirse düzgün okuyunca birisi anlar. Ama e, tabii ki farklı harf bunlar. Sesleri de biraz farklı. Evet. Allah aksın. Allah. İllah. U. Dudaklar ileride. U. Burada geri çekiyoruz. Ullah. İlli. İkisi de esreli olursa İlli.
Evet, ayn harfi şeddeli, üstünlü. E'a, e'a. Bakın ha ile ayn mahreçleri çok yakın. Ha ile de gayn yakın. Bunları karşılaştırarak karşılaştırmalı okuyalım. E'a, e'ha. Bakın a demiyoruz. A, a, h. İ'a, İh, Ü'a. Dudaklar ileriden geri çekeceğiz. Ü'a, Uhha. Evet. Bu da gayn, ga, ga, mağdub, gayril mağdubi, mağdubi. Buradaki o gayn. Yani gargara dediğimiz, gargara da zaten Arapça. Allah, A sesiyle. Allah, Allah. Bakın. Ehha, İllah, İllah, İhha, İhha. U. Dudaklar ileride, burada geri çekeceğiz. Uğğa, Uğğa, Uhha, Uhha. İlli. İkisi de esreli olunca İlli, İhhi, İlli. Burada da fa şeddeli ve üstünlü. E, hemze, Effe. Üst dişlerimiz alt dudağımızın içine doğru. Effe, Effe, İffe, İffe. U önde, fa'da geri çekeceğiz dudakları. U, uffe, uffe. Evet, hemzeden kaf, şeddeli kaf harfi, üstünlü. Ekka, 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 ka gibi değil, ka. E, ga, ga gibi de yumuşak değil. Ekka, ekka. Bazen okurken böyle bu ses çıkar. Bu yanlış ses. Ekka değil, ekka. Dilin kökünden. Az ileri doğru giderse kaf çıkacak. Evet. Ekka, ekka, İkka, İkka. U ötre, Ukka. U önde, dudakları diyorum. Kafta geri çekiyoruz. U, U, Ukka, Ukka. Esreli okuyalım ikisini. İkki. Bakın yine kaf yerine gidiyor. Esreli sesi i okunacak ama kendisi kalın. İkki. İkki. Evet. Ekke. Kaf. K değil. Ek, ek, ik, uk. Cezimde görmüştük. Ekke. Ekke. İkke. İkke. Dilin gerisinden yani. Türkçedeki K gibi ekmek, kağıt gibi o K değil yani. Ekke. İkke. Ukke. Elle. Elle. İlle. Tutmuyoruz bunları. Sadece iki harf miktarınca üstünde duruyoruz. Tutmadan. Elle. İlle. Ulle. İlle. Ulle. Evet. Şimdi mim ve nun harfleri. Bunlara has bir sıfat var. Gunne diye bir sıfat. Harflerin sıfatları var. Bazen yeri gelince ufak ufak söylüyoruz. Mesela itbak gibi, isti'la gibi, tefeşşi gibi, tekrir gibi, izlak gibi böyle sıfatlar var. Şimdi e, mahrec dediğimiz harfin çıkış yeridir. Sıfatlar, bir de harflerin kendisinin sıfatları var. Onları da inşallah ileride göreceğiz. Şimdi mim ve nun harflerinin sadece bu ikisine has. Başka bir harfte bu sıfat yok. İsmi neymiş? Gunne sıfatı. Gunne yani bu mim ve nun sesinde m, m, m ve nunda da n, n, n sesi. Cezimli olduğu zaman em demiştik. Em, m tutmadan. Em sadece sesini belli edeceğiz dedik. Burada da en, en olduğunu, cezim olduğunu düşünün. En, bu nunu sadece em tutmadan. En tutmadan <clears throat> yani cezimliyken tutmadan. Şimdi burada şedde var ama cezim olduğunu söylüyorum. Cezimdeyken sesi belli ediyorduk, bırakıyorduk. Ama şeddeliyken mim ve nun harfleri gunne sıfatından dolayı tutarak okuyacağız. Üzerinde biraz diğer harflere göre mesela burada iki harf miktarınca duruyoruz. Elle, ille, ulle gibi. Burada emme, emme, imme, imme, umme, umme gibi. Tabi okuyuşun hızına göre bu e, tutma miktarı ayarlanır.
Tutacağız diyoruz biraz, yani biraz tutacağız. Peki ne kadar tutacağız? Bu gunnelerde harf miktarı diyoruz. Med bahsi geldiği zaman da elif miktarı diyoruz. Ne kadar tutacağız dediğimiz zaman şöyle tabir şu: harfeynden ekal, harfi vahidden ekser. Harfeyn iki harf. Ekal daha az yani az. Harfeynden ekal iki harften az. Harfi vahidden bir harf yani. Harf bir harf demek. Vahid de bir harf demek. Yani harf harf demek, vahid bir. Harfi vahid bir harf. Harfeynden ekal, harfi vahidden ekser. Ekser diyoruz ya Türkçe'de. Yani iki harften az, bir harften çok. Şimdi gunnelerden bahsederken harf miktarı diye bahsedeceğiz. Metleri bahsedersek met miktarı. Mesela burada dersek ne kadar tutacağız? Kaç? Yani şu kadar harf miktarı. Kaç harf miktarı tutacağız diye sorulur. Ama kaç elif miktarı tutacağız dersek bu soru yanlış zaten. Mesela metlerde de kaç harf çekeceğiz denmez. Kaç elif çekeceğiz diye sorulur. Burada da ne kadar tutacağız? Kaç, kaç harf miktarı tutacağız? İki harften az, bir harften çok. Harfeynden ekal, harfi vahidden ekser diyoruz. İki harften az, bir harften çok olacak şekilde. Bir harfe indirmeden, iki harfe de, iki harfi de bulmadan o arada okuyuş hızına göre tahkik dediğim, tahkik dediğimiz, hadir dediğimiz, tedvir dediğimiz usuller var. Bir de bozuk olan hezrame usulü var. O, o şekilde okumuyoruz. O muteber bir okuyuş şekli değil. Yasak olan okuyuş şekli o. Yani bu üç tane tahkik, hadir, bir de tedvir usullerinde işte okuyuş hızına göre o gunnenin miktarı ayarlanır. <clears throat> Bu da müşafehet dediğimiz hocanın ağzından alınarak öğrenilir. Evet, burada dedik mimi tutuyoruz. Tekrar okuyalım. Emme, imme, <clears throat> umme. Burada da nun. Aynı şekilde enne, enne, inne, inne, unne, unne. Mesela ennallâhe, innallâhe, innellezîne gibi. Emmen hâzellezî mesela tutuyoruz. Burada da vav harfi.
Vav harfinde dudaklarımızı ileri sürüyoruz. İleri. Dudaklarımızı yumup ileri sürüyoruz. Çok fazla sıkmıyoruz vav derken. Evve. Evve. Şöyle değil. Evve. Böyle çok sıkmadan evve. Biraz serbest bırakarak. Tamamen serbest değil. Çok açarak değil ağzı. Evve. Evve. İvve. İvve. Uvve. Bakın hep dudaklar vav'da ileride. Uvve. Uvve. Esreli okuyalım. İvvi. İvvi. Hem hemze esreli hem de vav esreli. Ama yine dudaklar önde. Her halükarda vav okunurken dudaklar ileri gitmeli. Bir de dudaklar diş ile temas etmemeli ki doğru bir vav olsun. Burada da diş temas edecekti dudaklara. Burada diş temas etmeyecekti. İvvi. İvvi. Şimdi burada bu da yumuşak bir H harfi. Boğazı sıkmadan hemzeden H'ya vuruyoruz. Ehhe. Ehhe. İhhe. İhhe. Uhhe. Uhhe. Evet. Eyye. Burada da eyye. E böyle çok e, gevşek bırakmadan. Eyye değil. Eyye. Ya'nın üzerine basarak. İki tane ya var çünkü. Ya'yı mahracından çıkararak. Eyye. Eyye. İyye. İyye. İyye değil. İyye. İyye. Evet. U. Dudaklar ileride. U. Burada geri çekeceğiz. U. Uyye. Uyye. Eyye. İyye. Uyye. Evet. İyyâke na'budu. İyyâke. Evet, burada ya'nın üzerine oradaki gibi basacağız. Orada da basacağız. İyye. İyyâke yapmayacağız yani. İyyâke. Burada iyye. Eyye. İyye. Uyye. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Cenab-ı Hak muvaffak eylesin. Kur'an-ı Kerim'i usulünce okumayı cümlemize nasip eylesin. Bir dahaki derste görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.